Canay Dharma Yoga'ya hoş geldiniz. Ben Canay. Bugün bir meditasyon pratiğiyle beraberiz. İster oturarak matınızda, minderinizde, ister koltuğunuzda, sandalyenizde, isterseniz sırt üstü uzanarak pratik ediyor olabilirsiniz. Bugünkü meditasyonumuzun ismi Sessizliğe İzin Ver. Sessizliğe bir davet gönderiyor olacağız beraber. Haydi seçin nerede meditasyonunuzu yapmak istediğinizi ve yavaş yavaş başlayalım. Bazımız matında şöyle minderinin üzerine yerleşmiş olabilir benim gibi. Bazımız sandalyesinde oturuyor, bazımız koltuğunda. Hepimiz rahat ettiğimiz yere doğru geldik. Bazımız sırt üstü uzanıyor. Süper. Oturur pozisyondaysanız şöyle birkaç kez belki omuzları geriye doğru yuvarlayıp şöyle dik oturuşumuzu davet etmek olabilir. Belki sandalyenizde şöyle arkaya yaslanıyorsunuz koltuğunuzda, o da olabilir. Hiç fark etmez. Nasıl rahatsanız öyle olsun. Ve yavaş yavaş bakışları şöyle elli santim ileriye doğru alalım. Yumuşacık olsun bakışlarımız. Belki bugün gözler açık pratik yapıyor olacağız. Belki gözler yavaş yavaş hazır hissettiğinde kapanıyor olacak. Nasıl arzu ederseniz kendi yolunuzu izleyin. Sırt üstü yatıyorsak da aynı şekilde belki gözler açık, bir noktada yumuşacık bakışlar odaklı kalıyor olabilir. Belki de gözler kapanıveriyor olabilir. Şahane. Dikkatimiz yavaşça alnımıza doğru gelsin. Alnı hissederek başlayın. Kaşları, iki kaşın ortasını, gözlerin etrafındaki kasları, yanakları, çeneyi hissedin. Belki dişler aralanıveriyor, çene aralanıveriyor şöyle. Birazcık daha yumuşuyor yüzümüzdeki kaslar. Belki bir tur daha şöyle yüzü hissetmeye ihtiyacımız var. Bir kere daha hissettiniz alnı, kaşları, iki kaşın ortasını, yanakları, çeneyi.
Yavaş yavaş bu yumuşama kalbinize doğru gelsin. Kalbiniz yumuşayabilir, rahatlayabilir içinde bulunduğumuz bu anda. Yavaşça bu rahatlama karnınıza doğru gelsin. Karnınız rahatlayabilir, yumuşayabilir. Belki de bu davet yeterli olmadı. Şöyle birkaç kez daha davet ediyor olacaksınız. Hatırlatacaksınız kendinize içinde bulunduğumuz bu anda dinlenebileceğimizi ve rahat olabileceğimizi. Çok güzel. Ve iki tane seçeneğimiz olacak bugün. Dikkati odaklamak için bir tanesi ellerimizin hissiyatı, belki eller dizlerde, üst bacaklarda oturuyorsanız veya da sırt üstü yatıyorsanız bedenin iki yanında, her nasıl yerleşmişse bir tane seçeneğimiz dikkati ellerde, ellerdeki hissiyatta tutmak. Diğer seçeneğimiz de dikkati doğal nefeste tutmak. Nefes alış ve nefes verişte dikkati tutmak olabilir. Nefese hiçbir müdahale yok. Olduğu gibi akıyor nefesler. Uzatmaya çalışmıyoruz. Ya olduğu gibi geldik, nefesi takip ediyoruz. Nefes alışı ve nefes verişi. Ya da dikkatimiz ellerde, ellerin içten dışa hissiyatında. Hangisi şu anda size daha doğal geldiyse onu tercih edin. Kendi yolunuzu izleyin. Dikkatiniz ellerdeyse, ellerdeki canlılığı hissediyorsunuz içten dışa. Nefeste ise nefesin o ritmik akışında dikkatiniz şahane. Ve yavaş yavaş içimize, kalbimize bugün için bir soru bırakalım. Bugünkü sorumuz şöyle.
Acaba sessizliğe, içimizde sessizliğe izin verebilir miyiz? Ve bir cevap bekleyerek sormuyoruz bu soruyu. Sadece şöyle kalbimize bıraktık. Belki sessizlikle olan ilişkimizi anlamamıza vesile olacak ve ne zaman bu soruya bir cevap geldiğinin bir önemi de yok. Hazır hissettiğimiz zaman bu cevap geliyor olabilir, gelmiyor olabilir veya hiç düşünmediğimiz bir anda şöyle içimize bir farkındalık geliyor olabilir. Kalbimize bir farkındalık doğuyor olabilir. Sessizliğe izin verebilir miyiz? Koşuşturma içinde geçen hayatlarımızda durmaktan korkuyor olabilir miyiz? Acaba sessizliğe izin vermemizde bir engel bu oluyor olabilir mi? Durduğumuz zaman hayatı kaçıracağımızı düşünüyor olabiliyoruz. Belki bir düşünce gelecekti aklımıza ama o an durduğumuzda sanki onu kaçıracağız. Kendimiz olmayı kaçıracağız gibi hissediyor olabiliyoruz ama durduğumuz anlarda yenileniyoruz aslında. Durduğumuzda, içimizdeki sessizliğe alan açtığımızda, şöyle sessizlikte dinlendiğimizde daha yaratıcı düşünceler, daha taze bir zihinle buluşuyor olabiliyoruz. Dikkatiniz seçtiğiniz odakta, ister nefeste, ister ellerde. Ve yavaş yavaş dikkati buradan içinizdeki o gözlemciye doğru almaya başlayın. Ellerdeki hissiyatı gözlemleyen gözlemci veya nefesi gözlemleyen gözlemci. Nefesi gözlemleyeni gözlemleyin ya da ellerin hissiyatını hissedeni, gözlemleyeni gözlemleyin.
İşte bu gözlemci alana geldiğimizde, bu gözlemciyi fark ettiğimizde, sessizliğin kapısını şöyle açmış oluyoruz. Acaba bu gözlemci olan alanda dinlenerek sessizliğe izin verebilir miyiz? Yorumlamadan, yargılamadan şu anki deneyimi kalabilir miyiz? Durmaya dair bir korku varsa o korkuyu da olduğu gibi alıp tekrardan bu gözlemci alana dönebilir miyiz? İçimizdeki o gözlemcide, içimizdeki o farkındalık alanında, bilinçte dinlenebilir miyiz? Her nasıl adlandırıyorsanız. Haydi hepimiz dikkati nefese getirelim. Ve üç nefes alalım beraber farkındalıkla. Ve yavaşça gözlerimiz kapalıysa açılabilir. Işıkla buluşabilir. Şahane. Ve her zaman için meditasyondan sonra yaptığımız ilk şey bedene teşekkür etmek, sabitliği, sağlamlığı için özellikle oturuyorsak şöyle iki yana esnemek olur.
Oturduğumuz yerde birkaç tur kedi inek yapmak olur. Özellikle bacaklarımız uyuşmuş olabilir. Şöyle bacakları toparlayıp sıvazlıyor olabilirsiniz. Şahane. Bugün kalbimize şöyle güzel bir soru bıraktık. Belki meditasyon yapmada eğer önümüze koyduğumuz bir engel varsa belki o engelin aşılmasına da vesile olacak olabilir bu sorunun içimizde cevaplanışı. Bakalım sessizliğe izin vermek nasıl yankılanıyor içimizde? Eğer bir farkındalığınız olduysa bununla ilgili meditasyon esnasında veya daha sonrasında olursa yorumlara yazın, üzerine konuşalım. Her zaman için sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Canay Dharma Yoga'ya abone olmayı ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok sevgiler, görüşmek üzere.